Tekne mi aldık, dert sahibi mi olduk? Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni içeriklerle sizlerle birlikteyim. Bugün, bugünkü konumuz teknen mi var, derdin mi var? Tekne mi aldık, dert sahibi mi olduk? Bakalım ne sahibi olduk? Konuşalım, görüşelim. Evet arkadaşlar, bugün biraz e, günümü yoğun geçirdim. Tekneyi kıçtan kara yaptım. E, baş kısmından böyle bir bağlantı yaptım. Bu benim ilk bağlantım. İnşallah olmuştur. Master kabinin e, neydi bu? Hatch'ini açtım. Havalandırıyorum. Az bir şey kaldığı zaman böyle şey oluyor. Yani nemleniyor mu, havasız mı kalıyor? Böyle bir, bir takım tuhaf olaylar. Ee, ama e, size bir sürpriz vermek istiyorum. Ee, uluslararası yat, dördüncü yat yarışına katılıyoruz. Yani Uluslararası Cumhurbaşkanlığı yüzüncü yıl yat yarışının dördüncü e, etabına katılıyoruz. Dördüncü etabı İstanbul parkuruna katılacağız. Ee, onun için e, tekneyi temizlemeye geldim. Aşağı yukarı bir on on beş gün bir zamanımız var. on on beş gün zaman içerisinde tekneyi bir güzel hazırlayacağım. Burada bakın, teknen mi var, derdin mi var? Burada görülüyor mu? Göstermek istiyorum size. Bana taahhüt edilen ciğersiz usta dedi ki, ben dedi bunu dedi öyle bir yapacağım ki dedi, taş gibi olacak. Tabi onun taşıyla bizim taşımız farklı. Ee, bunu, bunun yaptığı oynuyor. Dedim ki ustam, hani paraya mala acıma, el yafa acıma. Hani senin e, hakkın neyse vereceğiz. Yok dedi, benim atacağım dedi bilmem kaç kat dedi yeterli. Ne diyoruz? Haram zehir zıkkım olsun diyoruz. Çünkü biz paramızı ödedik ama karşılığını alamadık. Yani e, teknen mi var, derdin mi var? Burada e, hani amacım söylen ya da söylenmek değil. Şöyle bir konu var. Burada e, hani bir iş yaptırıyoruz. Bir şeyler e, hani hazırlıyoruz. Sonuçta bu bizim zevkimiz. Yani bizim zevkimiz esasında onların işi. İyi de kardeşim, işi yapıyorsan hakkını ver. Yani parayı alıyorsun, <clears throat> parayı alırken, e, harcarken güzel güzel harcıyorsun. Ama yaptığın işi tam yap. Müşterin senden ne istiyor? Bu teknelerin hastalığıymış. Bu küpeşte oynama hastalığı. Dersin ki Cem abi bunu alttan sökelim, destekler atalım.
Tam tersi, hiç önemli değil. Buraya bir santim elyaf atalım. Ya da beş milimetre, yani yarım santim elyaf atalım. At kardeşim. üç ise beş, beş ise on. Bu kadar yani. Hani e, çok aman aman bir sıkıntı yok. Ben şimdi e, çarma tellerini kontrol edeceğim, İsrail tellerini kontrol edeceğim, halatları kontrol edeceğim. E, yani kontrol edebildiğim her şeyi kontrol edeceğim. Ondan sonra yani bir yandan konuşurken bir yandan da hani siz yokmuşsunuz gibi kontrollerimi tamamlıyorum. Başıma şöyle bir konu geldi arkadaşlar. İzah etmek istiyorum. Nereden geliyordum? Heybeliada, Heybeliada'dan Burgazada, Burgazada'dan Kaşık Adası. Kaşık Adası'ndan palamaraları çözdüm. Yani demiri topladım. Demiri topladıktan sonra Yeşilköy e, su ürünleri barınağına girerken balıkçılara biraz yakın geçtim. Yani esasen biraz yakın derken e, iyi bir oltacı altmış metre sallayabiliyor. Nereden geldi ya, bir yanlı oldu. Neyse. <clears throat> Bir çatırtı, bir patırtı çıktı. Ulan dedim ne oldu? Hemen şu aradan direğe baktım. Hani bir şeyim düştü, direk kırıldı. Hani e artık yelkenleri indirdim. Motor seyri yapıyorum ama dedim ne oldu? Ya bakıyorum bir durum yok. Çok kötü bir ses çıktı. Adam takımı bir sallıyor güneş panelinin üstüne. Çat, çut, patır, kütür bilmem ne. Ben resmen buraya sindim yani refleks olarak. Ee, bu balıkçı arkadaşlara falan dikkat edin. Hani ben de oltayla balık tutuyorum. Ee, kurşun sallıyorum. Atış yapıyorum falan ama arkadaşlar e, atan arkadaş da inanıyorum ki kasıtlı olarak atmamıştır. Yani öyle bir şey olacağını hiç tahmin dahi etmiyorum. Başıma böyle bir şey de geldi. Bilginiz olsun, mümkün mertebe hani uzağından geçmeye çalışın. İşte elektrikçiler iş yapıyorlar. Takipte kalın. Kablo oksitlenebiliyor. O erkekle dişili olan jaklar çürüyüp kopabiliyor. Sintine motorunuz otomatikten çıkıyor. Yani bunlar yeni tekne alacaklarım ya da şu an teknesi olan arkadaşlarımın, yani bakın yelkenli, motor yat, sandal bilmem ne demiyorum. Tekne diyorum. Bunları kontrol edin. Nasıl bir malzeme kullanıyorlar bilmiyorum ama inanın yani teknenizi riske atıyor. Hani böyle bir durum olsa Hani herhangi bir durum olsa arkadaşım ben sana dedim diyecek. Halbuki öyle bir şey demedi. İyi de e, işini kontrolde tut. Ne bileyim havyala, lehimle bilmem ne yap. Bir şey yap yani. Neyse şöyle e, tekneden de bir görsel göstermek istiyorum. Biz yani bu teknede biliyorsunuz bayağı hani bakım yaptık. Bir yandan da kontrollerimi yapıyorum. Şöyle gözlükten şapkayı da çıkartayım. Şimdi ben bu tekneye bu kısımlara kapı kestirdim. Şöyle. Hatta kapılar burada. Kapılarım hazır. İskele ve sancak kameralarını kapatacak şekilde yaptım. Buradan bir duvar çıktım. Buradan da bağlayaraktan birleştireceğim. Burada bir Şefik abimiz var sağ olsun. Çok beyefendi bir insan. Dedi ben sana yardımcı olurum falan dedi. Hatta şu masanın ayağını da ya bu öyle olmuyor falan dedi sağ olsun. Hallederiz falan dedi. İşte e, ondan bir destek isteyeceğim. E, malum burada bir takım isteklerimiz, işçiliklerimiz falan var. İnvertörüm biliyorsunuz burada. E, bunu şarja takmıştım en son. Bakayım şey invertör kapalı, invertör kapalı. Kontrollerimi yapıyorum. Bot ikide. Yani aşağı yukarı üç dört yılda bu tekne resmen evrim değiştirdi arkadaşlar. Yani her şeyini kullanılabilir hale getirdik. Bu yastıklar arkadaşlarım çok ilginç. Bir şekilde su alıyor. Mesela çok yani iki buçuk üç metre, üç buçuk metre dalgalara girdiğimizde lumbozdan su almış ve böyle oldu. Hani ne yapacağımı bilmiyorum. Şimdi ben bunları böyle çıkarttım, buraya yığdım. Buraya çok güzel, çok cici çapalı takım getirdim. Pike takımı getirdim. Ama onun nevresim takımı da diğer evde. Onu şimdi dizeceğim. Buradaki şeylerin biliyorsunuz. Hani tekneyi bilmeyenler için şu an görsel veriyorum. Bir saniye şuradan sifonu da çekeyim. Temiz ama bakın şöyle şey de bırakıyor. Ben şey yapmıştım. Böyle köpüklü möpüklü su yapmıştım.
Evet. Burada bir havalandırmam var. Bilgisayar fanı gibi bayağı bir faydası oluyor. En azından havalandırıyor. Yani arkadaşlar işin şey kısmı, hani kendi elinizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışın. Şimdi ben burayı da açayım, havalandırayım. Eğer elinizden gelmiyorsa ustaya mahkumsanız çok büyük sıkıntı var demektir. Yani bu iki kere iki dört eder gibi bir şey. Diyeceksiniz ki bunu niye astın? Ben yelken yaparken bu tulumu giyiyorum. Çünkü rüzgar her tarafımı kolluyor. Ee, üzerine de montumu giyiyorum. Baya baya bir şey. Burada çekim ekipmanlarım var. Ee, çekim ekipmanlarının aksesuarları. Ee, Canon yedi yüz elli D var. Drone var. İşte monopod. İşte şu an elimde tripod. Şurada. Bunları açığa çıkarttım ki nemlenme, rütubetlenme bilmem ne olmasın. Aksiyon kamera, e, GoPro alamadım. Burada bir terabaytlık hard disk var. Yani bir sürü ıvırım zıvırım var. Şu buz makinesi, e, gazını tamamlayamadım. Onun da gazını tamamlayacağım. Yani kısmet olmadı. E, ama bu buzdolabındaki e, buz e, rakı olayına yetiyor. Şükürler olsun. Sonra buradaki şeylerimi net alacağım. Tabağımı, çanağımı bilmem ne. Evet yani ama işin en önemlisi, en hoşuma giden bu tekneyi e, kıçtan kara yaptım. Ondan sonra onu deneyeceğim. Kıçtan kara tekneyi seviyorum esasında. E, nasıl seviyorum? Hani en azından e, bu iniş çıkış merdivenimiz var ya, onu rahatlıkla kullanıp giriş çıkış yapabiliriz. Biliyorsunuz yaşlı annem var. Onu e, hani rahat çıkıp inmesini sağlamak için. E, şu motoru bağladım. Kilidi V D kırklayacağım, ilaçlayacağım. E, hani şey olmasın diye. Pas yapıp kilitlenmesin diye. Valla arkadaşlar diyeceklerim bu kadar. Hani olayımız ne biliyor musunuz? E, tekne olayı keyifli olay ama e, bir o kadar da ilgi gerektiren bir olay. Yani teknenin üzerine elinizi çektiğinizde elinizi ve ayağınızı. E diyeceksin ki ya arkadaş ayağımı niye çekiyorum? E, gelip gitmeyi kestiğinizde tekne başlıyor sıkıntı yaratmaya. İçi nemleniyor, kötü oluyor, e, küfleniyor. İşte nem alıcı askılı zımbırtılar falan var. Onlardan bak benim hala yok. E, şu her koltuğun, her şeyin arasından birbirine geçiş menfezler olması lazım. Bende yok. Daha yeni öğrendim onları. E, mesela kıç kısımdan, kıç kısımdaki manikadan Yani teknenin her tarafını gezecek bir hava sirkülasyonu olması gerekiyor arkadaşlar. Her yerini. Hani millet diyor ya yabancı tekne, yabancı tekne, yabancı tekne. Evet. Yabancı tekneler bunu yapıyor. Şu tavanda dahi, şu tavan kısmında dahi sirkülasyon var arkadaşlar. Ne oluyor? Tekne e, böyle kötü kokmuyor, havasız kokmuyor. E, mesela benim teknem ister istemez e, koku yapıyor. Niye? Hani şöyle koku. Fazla açmadığım, havalandırmadığım zaman. Ama e, aşağı yukarı iki üç güne bir gelip havalandırıp binip bilmem ne yaptığım zaman koku moku kalmıyor. Ama sen bırak, çoğu tekne yapıyor yani. Hani benim tekneme has değil yani, öyle söyleyeyim. Neyse arkadaşlar, yani konuyu uzatmak istiyor, istemiyorum. Teknen mi var, derdin mi var? E, düşünmek lazım. Bakalım neyimiz var ya da nelerimiz var. <laughs> Sizleri seviyorum. E, sizden rica ediyorum lütfen lütfen. Abone olmadan e, izleyen arkadaşlarım falan var. Hani e, inanın bu bilgilerin, bu güzel videoların devamı için eğer abone olursanız, biz abonelikten ücret istemiyoruz. Abone olursanız yeni videolardan haberiniz olur. Yeni yeni sohbetler açarız. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın, kanalımda kalın. Like like diyorum.